Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ashab-ı kiramdan beri ümmeti Muhammed'in toplumu içerisinde hep var ola gelen bir kadro vardır. Bu kadroyu biz alim diye anarız, alim deriz, alimler deriz. Dinimizi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden alıp bize taşıma görevini, ilk günden kıyamet gününe kadar bu kadro yani alimler kadrosu gerçekleştirecektir. Bizim alimlere karşı saygımız, ilişkimiz bir noktadan sonra Allah'ın dinine ve peygamberine karşı ilişkimiz, saygımız anlamına gelecektir. Peygamber aleyhisselamı bile putlaştırmadığımıza göre Alimleri asla putlaştıramayız. Hatasız masum göremeyiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i içimizden bir arkadaş gibi görmediğimize göre alimleri de elimizi enselerine atacak çapta böyle laubali göremeyiz. İkisinin ortasında alimlere karşı bir düzey oluşturmamız gerekiyor. Bu düzeyi oluştururken dikkat edeceğimiz en önemli noktalar onlar hak etti veya etmediye bakmadan ilimlerine saygı göstereceğiz. Şahıslarından çok ilimleri bizim için onları sevmemizi sağlayacak. Abartmadan saygılı olacağız. Mesela alime hürmet ederiz ama önünde asla secde etmeyiz. Alimlerin meclislerinde biz de alim olmadığımız sürece dinlemenin bize yakışacağını konuşmanın uygun olmayacağını biliyor olmamız lazım. Konuşacaksak da saygılı bir şekilde izin alıp ben şunu söylemek istiyorum deriz. Alimlerimizin bireysel olarak ve toplu olarak bizim duamıza muhtaç olduklarını bilip Ya Rabbi filan alime ve alimlerimize hayır ver, sebat ver şeklinde dua etmemiz lazım. Alimlerin arkasından gıybetlerini, dedikodularını çekiştirmelerini yaptığımız zaman bundan dinimizin zarar göreceğini şuurunda oluruz. Bunun için de ayıplarını gizleriz. Onların ayıpları teşhir edildikçe bundan dinimizin zarar göreceğini, Kur'an başta olmak üzere şeriat ilimlerinin zarar göreceğini biliriz. Asla ne alimleri birbirleriyle karşılaştırır, kıyaslarız ne de alimlerle Başkalarını mesela siyasileri karşılaştırırız, onların konumunu farklı görürüz ve onlardan bir hata çıktığı zaman o hatayı yaymayız. Halimin hatasını yaymanın ki edebilir, onlar da hata edebilirler. İnsanlar neticede alimin hatasını yaymanın dinimizin geleceği açısından bir dikiş sökmek olacağını biliriz ve alimleri fetvalarına ihtiyacımız olduğu zaman ya da cenazemize gelecekleri zaman değil, sürekli içimizde bizimle beraber biz de onların yanında onlarla beraber şeklinde anlar biliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.